Gel bakalım. Gel bakalım. Ama
Emine geldi.
yedi.
Hadi ver Ares'e. Ver ver. Ares bitti de.
Aferin.
Aa, şaka yaptı.
Aa. <laughs> Bu arada gerçekten herkes demiş ki Emre Ege'yi paylaşma.
Şaka yaptı. Al bunu ver.
Artık nazar değiyor çocuğuna.
Al Emine gel. Emine gel.
Tamam, paylaşmıyorum ondan sonra. Bundan sonra.
Ver Ares'e ver.
Büşra.
Mama.
Atmayacağım.
Mama.
Ha?
Emre Ege'yi.
Vallahi bak ama çok özlerler.
Çok büyük bir tepki olur bence Emre Ege'yi paylaşmama.
Herkes diyecek ki neden paylaşmadın? Emre Ege'yi özlet diyecek bana.
Tabii ki.
Böyle de bir kesim var paylaşma diyen.
Ki her, her çocuğun başına gelmiştir ki böyle yani.
İlla ya.
İlla bize de geldi.
Çocuk düşe kalka büyüyecek yani.
Yani. Düşe kalka büyüyecek.
Ne bileyim ben. Bir maşallah diyelim izlerken hani bence ben çok inanıyorum.
İlla ki. Aynen öyle maşallah de dua edin.
Ben her gün dua ediyorum burada, nas okuyorum, felak okuyorum ama işim gereği de burada hani çocuklarla hayatımı paylaşıyorum.
Tabii ki.
Emir Ege'yi atmasam nasıl olacak? Sonra diyecek ki Emir Ege'yi ayırıyorsun, diğerlerini paylaşıyorsun. Her çocuğun başına gelen bir şey sonuçta arkadaşlar. Hani gerçekten hani ben de anlamıyorum bazen.